Yaklaşık bir saat önce bir gürültüyle uyandım. Yatak odasında araba, tırın tekerlekleri komple oraya indirmiş aşağı. Ee, bizim diğer aile üyeleri feryat figan zaten. Çıkamadım kapıdan. Sıkışmadan dolayı kapılar sıkışmıştı. Camdan çıkınca koştum. Abim enkazın altında kalmıştı. Gördüğünüz üzere resimlerde de var zaten. Mutfak bölümü tamamen gidince enkazın altında sıkıştı. Öyle bir yerde sıkıştı ki otuz ton demir var, inşaat demiri. Zaten çıkarttılar, görürsünüz. O inşaat demirlerinin altında ve duvarın arasında sıkıştı, hiçbir şey yapamadım. E sağa sola işte haber verdik, geldiler. Durum gördüğünüz gibi yani. Abim şu an hastanede. Evlerin durumu ortada işte. E, tır şoföründe bir sıkıntı yok zaten. Kapıdan indi. Kullanılmaz halde şu anda zaten.
Evde kaç kişi yaralandı?
E, şu anda yaralı olarak orta ağır yaralı, orta ağır yani tam çok değil. Bir abim var. Bizde bir şey yok. Ama o an o, o bölümde bulunmuyorduk. Yoksa hepimiz gitmiştik.
Abi
Hastanede mi şu an, bilgi alabildiniz mi?
Hastanede, Acıbadem'de.
daha önce ben buraya kamyon devrilmesine gelmiştim.
Burada daha önce daha önce burada bir olay değil, on on beş olay var.
Abiyle de röportaj yapmıştım kardeşinizle. Navigasyon
Burada sıkıntı şu. Defalarca müracaat etmemiz ve dile getirmemiz yaptığımız halde buna bir önlem almıyorlar. Tırlar buradan çok tehlikeli. Kışın beş santim kar varken buradan aşağı tır iniyor. Yani ondan sonra soruyorsun gecekondu e, tam şeyde virajda diyorlar. Yani suç gecekonduda değil. Bu burası otuz yıldır biz buradayız. Son iki yıldır bunlar başladı. otuz yıldır ben burada böyle bir şey bilmem.
navigasyonu açıp o şekilde geliyorlarmış herhalde, değil mi?
Navigasyonu açıp buradan tünele bağlanmaya çalışıyorlar. Zaten tünele de bu tırların girmesi yasak bildiğim kadarıyla ağır tonajlı araçların.
Evet.
Buradan aşağıdan malumunuz gördünüz tünele girmek için tepeden aşağı iniyorlar. Burada bu nok- bir nokta yok. Yukarıki nokta da çok tehlikeli. Şu nokta da çok tehlikeli. Geçenki nokta şuradan elli metre aşağıdaki nokta. Oradan aşağı indi. Aşağıda eve girerdi neredeyse.
Evet.
Kaç evde hasar var şu an?
Burada toplamda üç evde hasar var. Üçü de kullanılmaz halde. Yani çünkü malumunuz üzere çok uzun bir tır. Yani normal şartlar altında bunları zaten <laughs> belirli saatlerde bile çıkartıyorlar. Yani burası aslında ara yol, tali yol.
Evet.
Burası şey yol değil, üst yoldan gitmesi lazım. Böyle bir durum var burada. E, yetkililere söylüyorsun, biri ben ne yapayım, öbürü ben ne yapayım. E, oraya tabela koysan da fark etmez. E, bunun bir çözümü olması lazım. Bu burada bitmeyecek. Bak yarın öbür gün bir ay sonra. Çünkü en son şu direkleri bir hafta önce değiştiler. Şuradaki aşağıdaki telefon direkleri kırılmıştı bir hafta önce. Ondan e, bir ay önce minibüs uçtu şuradan aşağı. Yani bunun sonu gelmiyor ve çözüm bulamıyoruz. Bir çözüm yok yani. Nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Gittiğimiz yerlerde e tamam e, e trafik raporunu tutmuş. Önceki kazalarda itfaiye tutmuş. E belediye müracaat edilmiş veya ilgili merci kimse. Ama ilgilenen yok bu konuyla alakalı. Sadece bir nokta değil. Bugün bana yarın aşağı komşuma.
Sürekli bir mağduriyet yaşıyoruz.
Sürekli bir mağduriyet. En sonunda diyecekler gecekondunun yerini değiştirelim. Yani ya da kalkın gidin diyecekler herhalde yani en sonunda o. Yani gelende buradan inende suç yok. Gecekondunun yeri yanlış konumda. Böyle bir muhabbet çıkıyor. Çözemedik yani. İlk kaza değil bu. Bir ay önce kocaman tır, bunun, bunun yarısı kadar tır, akü yüklü tır aşağıki yola indi. Buradan aşağı. Bütün buradaki arkadaşlarla artık tanıştık. Trafik polisleriyle trafik polisleriyle canciğer olduk artık. Abi gene mi falan diye. Ya o kadar fazla olay oluyor yani. Abartmıyorum. Delillerle, fotoğraflarla verebiliriz. Abim hastanede olduğu için onun kamera kayıtları onda. Daha önceki kazaları da görebilirsiniz yani. Hiçbirinde bir abartma yok yani söylediklerimde. Abartısız.
Siz bu evde mi yaşıyorsunuz?
Evet, alttaki evde işte o arabanın kafasının olduğu yer.
Arabalar inmiyor mu? Kaldı mı?
altmış tonluk geldi, altmış tonluk. otuz tonluk kurtarmıyor. İlk rampa olduğu için ağırlık basıyor.
Arkaya dikkat edin beyler, geri geri gelecek.
Araç yer değiştirecek, buraya dikkat edin.
B V, B V.
Size zahmet daha.
He?